Yine daha önce hiçbir yerde görmediğiniz, çok az kişinin bildiği, bu arada bir su bardağına nohut, bir çok eski bir meze yapıyoruz. İster sıcak yiyebilirsiniz, ister soğuk yiyebilirsiniz. Sıcak yediğiniz zaman ara sıcak. 1,5 su bardağı nohut. Soğuduğu zaman da soğuk meze olarak servis yapacağınız eski bir Rum Yunan mezesi yapıyoruz. Tuz ve bir gün boyunca nohutları bekletiyoruz. Şöyle tuzundan bir arındıralım nohutu. İyice bir yıkayalım. Hemen nohutlar tencereye. Bu arada saat gecenin 11'i, nohutun üstüne geçecek kadar su ve nohutumuzun haşlanmasını bekliyoruz. Dikkat ederseniz nohutlar suyun içinde göbek atıyor. Ben bunu istemiyorum. Altını kısıyorum. Yavaş yavaş nohutların birbirine çarpmadan pişmesini istiyorum. Böylece kabukları birbirine çarpıp açılmayacak. Lezzet ufak detaylarda saklı. Ve kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte ağır ağır nohutun haşlanmasını bekliyorum. 3 orta boy soğan. Bu mezeyi İstanbul'da bir yapan sadece 5 tane restoran bile kalmamıştır. Buna emin olabilirsiniz. Meyhane kalmamıştır. Ortadan ikiye bölüyorum soğanımı. Daha sonra yemeklik şekilde ince ince kesiyorum. Bakın. Bu incelikte görüyor musunuz? Kesiyorum. Hemen tenceremin içine. 3 soğan da tenceremizin içine. 6 tane sarımsak. Sarımsakları sadece şöyle ortadan ikiye kesmenizi istiyorum. Sadece ortadan ikiye. En az 6 sarımsak. 1 çay kaşığı tuz. Bu arada ocağın altı yanmıyor. O yüzden rahatım. Soğanın bütün acısını ve zarını ayrılması için en az 2 dakika soğanı yoğurun. Yemeğinizin lezzetli olmasını istiyorsanız bunu mutlaka yapmalısınız. Ölçü olarak çay bardağı kullanalım. Kimsenin kafasında soru işareti kalmasın. İnce belli, bakın ince belli çay bardağıyla bir çay bardağı zeytinyağı. En yüksek ateşte kavurmaya başlıyorum. Eski İstanbul mezesi, bunu daha önce gören bilen olduğunu zannetmiyorum. 60-70 yaşın altındaki Rumlar bile, eski Süryani vatandaşlarımız bile bu mezeyi bilmiyordur. Sıcak servis edilirse ara sıcak, soğuk servis edilirse soğuk meze. En az 5 dakikadır kavruluyor. Sarımsı olduktan sonra soğan kesinlikle yakmıyoruz. Şöyle ortasını açıyorum.
Domates püresi kendi yaptığınız veyahut da benim kullandığım gibi bir paket. Karım yok. Bir anlaşmam yok ama performans fiyat olarak gerçekten iyiler. Ha bu arada hardalı plastik kabı aldıktan sonra cam kapta satmamaya başladıktan sonra hardalın tadı bozulmaya başladı. Tat. Ha, duyarsın duymazsın. Bizim de artık videolarımız milyon izlenmeye başladı. En azından 1 milyon kişinin haberi olur. Bundan sonra siz düşünün. Şöyle bir tatlı kaşığı domates salçası. Bu tarifte sadece domates kullanırsanız hafif kalır. Ya domates püresi ya domates salçası. Eğer sadece domates püresi kullanacaksanız 1,5 pakete çıkarın. Yani 1,5 su bardağına. Sadece salça kullanacaksanız 1,5 tatlı kaşığı salça kullanın. Ama çok çok lezzetli olmasını istiyorsanız orijinalindeki olduğu gibi hem salça hem de domates püresi kullanın. Bakın burada salçayı domates püresinin içinde açıyorum. Ve yavaş yavaş soğanlarla birlikte buluşturuyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra artık zamanı geldi. Yavaş yavaş kaynamaya başladı. Nohutta ölçü aldığımız su bardağıyla, bakın nohutumuz burada. Hemen nohutun suyundan, normal su da kullanabilirsiniz. Ama burası püf noktası, lezzetli olmaz. Nohutun haşlanmış suyundan kullanmamız gerekiyor. Nohutun suyu doğal maya. Doğal mayaya sahip. O yüzden bakın mayalı nohutun suyunu kullanıyoruz. Hemen bir su bardağı. Şöyle çeyrek su bardağı da atmak istiyorum. Yavaş yavaş pişirdiğimiz için, çok fazla su koymadığımız için nohutlar birbirine çarpmadı ve böylece çok fazla kabuğunu atmadı. Burası önemli. Şimdi hemen 1, 2 çay kaşığı tuz ve 2 çay kaşığı şeker. Şekeri sakın atlamayın. Şeker burada çok önemli. Hemen karıştırıyoruz. Yerken diyeceksiniz ki ya sanki et yiyorum. Bu ne kadar lezzetli, et tadı alıyorum diyeceksiniz. Bakın yanlardan iyice kaynamaya başladığı anda ocağımın altını kısıyorum. Artık yavaş yavaş pişmeye başladı. Kapağımı kapatıyorum ve arka ocağa alıyorum. Ayçiçek yağı. Şimdi çok yağ kullanıyorsun diyenler bu yağı tekrar kullanacaksınız süzüp. 1,5 bardak nohut için büyükse 2 tane patlıcan, orta boysa 3 tane patlıcan. İlk başta bir tanesini paçalı yapıyoruz. Yani Beşiktaş şeklinde. Bakın böyle ince paçalı yapıyoruz. Diğerini tamamen soyuyoruz. Bir tanesini ince paçalı, ikisini tamamen soydum.
Ortadan ikiye bölüyorum. Ortadan ikiye böldüğümü tekrar ikiye ve tekrar ikiye. Daha sonra çok küçük kesmiyorum kaybolmasın diye patlıcanlar. Neredeyse iki boğum parmağımın, görüyor musunuz? Çünkü kızarırken zaten bunlar küçülecek. Bir bakalım. Kesinlikle tuzlamanıza veyahut da suda bekletmenize gerek yok. Çünkü hemen kullanıyoruz patlıcanı. Hiçbir ekşime, acılık olmayacak, merak etmeyin. Şöyle kendinizden uzak. Patlıcanlar olmuş gözüküyor. Tam istediğim gibi altın renginde. Burası mutfak. Kıracağız, dökeceğiz. Duyuyorum bazıları mutfakta yemek yaparken bir şey yenilmez, içilmez diyenler var. Geçin onları, hikaye yapıyorlar. Burası mutfak. Kıracağız, dökeceğiz. Bütün stresimizi atacağız. Patlıcanları evet tam istediğim gibi altın sarısı. Hemen şöyle alalım. Kesinlikle süzmüyoruz. Meze yapıyoruz. Meze yağlı olur. Bunu unutmayın. Öyle kağıda falan sakın koymayın. Bu arada gazoz içiyorum. Ben gazoz çok severim. Eskiden elvan gazozları vardı. Bilen bilir. Onun üstüne daha gazoz gelmedi. Nasıl futbolda en büyük Maradona ise seyretmeyenler bilmez. Ronaldo, Messi, Maradona'da hikaye. Basketbolda Michael Jordan'sa gazozda da Elvan. 40 dakikadır pişiyor. Beraber açıyoruz. Bakın suyunu görüyor musunuz? Nasıl tok. O nohutun mayalı suyu nasıl tok hale getirdi görüyor musunuz bunun suyunu? Sulu ama vıcık vıcık değil. Önemli olan bu işte. Bunu yakalamak. 40 dakikadır pişiyor. Şimdi burada patlıcanları oyuna katıyoruz ve karıştırıyoruz. Ama çok dikkatli bir şekilde. Ezmeden, ezmiyorum, zarar vermiyorum. Şöyle dikkatli bir şekilde tamamen karıştırıyorum. Altını iyice kısıyorum ocağımın. Şöyle bir yayalım. Kapağını kapatıyorum. 15 dakikada pişmeye bırakıyorum. 15 dakika geçti. Şöyle bir bakalım. Hatta şöyle bir suyuna bakalım. Evet, tam istediğim gibi. Bakın görüyor musunuz? Tam bu kıvamı istiyoruz. Hem soğuk meze olarak hem de sıcak, ara sıcak olarak nasıl servis yapacağınızı göstereceğim. Şimdi soğuk meze için hemen çok da bereketli bir yemek yapıyoruz. Yemek oldu daha doğrusu. Sıcak servis yapmak için bir güveç. Bakın bunu restoranlar, hatta bazı hanımlar ufak bir dükkan açtım, restoran işletiyorum, meze yapıyorum diyenler var. Bunu mutlaka yapabilir. Bozulmaz. Yemeğinizi ne kadar çok pişirirseniz bozulma süresi o kadar gecikir. Patlıcanı daha da çok kullanabilirsiniz. Top sizde. Çok az bir üstüne zeytinyağı. Bak sıcak olandan bahsediyorum. Soğuklar için bunu yapmıyoruz. Kekik.
Bolca. Sıcak olanlar hemen fırına. 180 derece 15-20 dakika. Artık şunun bir tadına bakabiliriz. Esasında kalabalığız. Birilerinin tadına da baktırabiliriz ama biliyorsunuz bizimkiler gelip tadına bakmıyorlar yiyip içip. Böyle bir huyları var. Ama Barbaros bakardı esasında. Barbaros da PlayStation oynuyor. PlayStation turnuvası yapıyoruz. EA Sports to the Game <laughs> turnuvası yapıyoruz. Kazanan Kıbrıs'a gidiyor. 3 gün 4 gece. Kaybeden gönderiyor. Evet, açın ağzınızı. Şöyle sıcak sıcak şunun bir tadına bakın. İlk lokma her zaman gibi sizin. Şunu yapan bana dua edecek. Sadece o kadar söylüyorum. Bir de soğuk tadına bakalım şunun. Açın ağzınızı. Bir de şunun tadına bakın. Vallahi soğuk müthiş. Bunu mutlaka birine tattırmalıyım ya. Annem burada. Anne, kimseyi <laughs> yakalayamadık. Sen bir tadına bakar mısın? Bak şu sıcak olan, bu soğuk olarak servis yapılıyor.
Ben niye bakıyorum? Barbaros'u çağırsana.
Adam PlayStation oynuyorlar.
Allah Allah. Çok önemli. Hakikaten çok önemli oynaması.
Annem isyankar tadıcı.
Güzel ama tuz az.
Tuz az sen diyorsun, tuz az ha? Hayret.
Evet.
O sıcak bak, o sıcak, dikkatli al.
Biraz daha tuzlu olabilir ama tadı güzel. Değişik.
Soğanları görüyor musun? Nasıl? Lezzet bombası.
Bu daha güzel.
Böyle yemek gibi mi yoksa meze gibi mi?
Yemeğe benzemiyor de ben sabah çayla da evren bana.
<laughs> Bak bir dakika dur, ondan alma. Bak şurasını görüyor musun? Bak bayağı bir zeytinyağlı. Ortasından alsana zeytinyağlı. Patlıcanından falan da.
Güzel olmuş, güzel, çok güzel olmuş.
Daha önce böyle bir şey yemedin değil mi? Bak sarımsak da var orada, görüyor musun?
Yok yok. Güzel güzel, çok güzel olmuş.
Şimdi annemi tabii görmüyorsunuz ama ben annemin üstüne yemek yapan kadın tanımam.
Ay, teşekkür ederim.
Ama öyle gerçekten. Yani bizim evde çocukluğumdan beri mutlaka kaç kişi olursa olsun 3 ana yemek, 2 de meze şeklinde, bir de mutlaka tatlı olur. Hala da böyledir ha.
Alışkanlık.
Değil mi?
Aileden gelen bir şey. Bir de ben yemek yapmayı çok sevdiğim için bulaşık yıkatmasından yemek yapayım.
<laughs> Ne oldu anne? Sardı seni ha.
Ha, iyi oldu.
Ha?
Ve çok güzel.
Tamam, bunlardan bir tanesi senin olsun. Hangisini almak istersin? Hangisi senin olsun?
Şunu da yerim ama çok sıcak yiyemiyorum. Şunu alayım bari.
E peki tamam. Teşekkür ederiz. PlayStation'da benim sıram geliyor. Son maç. Ali abinin ekmeğini yiyeceğiz Kıbrıs'ta. Galiba ona patlayacak bomba. Barbaros çalışmalara devam ediyor orada. Bu arada izleyip izleyip hala abone olmayan vicdansızlar var. Hala şunların üstüne abone olmuyorsanız benim size söyleyecek lafım yok. Siz bilirsiniz. Diyorsanız ki yok kardeşim ben abone olmam ama gidip de hep aynı yemekleri yapanları izlerim diyorsanız eyvallah, siz bilirsiniz. Hepimize eline sağlık. Tekrardan herkese selamlar.